Herkese hayırlı işler, bol kazançlar yok. Grup çadır olarak bugün Niğde'nin hangi köyü abi?
Orhanlı Köyü.
Orhanlı köyünde abi. Kamil abi hayırlı uğurlu olsun. ona yirmi iki yüz metrekare çadırımız hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Gel. Ustam gel şöyle yaklaş. Bir adet ön, önde ikiye iki buçuk kapımız var. Üstte penceremiz var. Yanlarda ikiye iki bir kapımız var. Üç bir yanda, iki bir yanda havalandırmalarımız mevcut. Üstte mahyalarımız mevcut. Ustam mahyaları da göster. Arkada ve önde ikişer adet tül pencerelerimiz mevcut. Kamil abim hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın abi.
Sağ ol abi, elinize sağlık abi. Teşekkür ederim abi.
Nasıl, beğendin mi abi?
Beğendim abi. Beklediğimden çok güzel olmuş.
Abi hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Sağ olun.
Herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyoruz. Ustam şöyle dışarını da göster, komple çadırımızı görsünler.